Oo! <laughs> Oğlum o neydi? Annyeonghaseyo, canım Berker'im daha kanalımın yepyeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ee, ağımızı genişletiyoruz. Şimdi sırada Stray Kids var. Ee, S-Class şarkısına tepki göstereceğim. Ee, tepkiye geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İzlenme sayıları iyi ama hani abone sayımız biraz düşük. Hani bir, biraz daha motive olabilmem için en azından o motivasyonu bana verebilirseniz o abone ola tıklayarak çok sevinirim. Daha fazla uzatmayalım. Reaksiyona geçelim. <clears throat> Güzel. Ak- Güzel bir gece manzarası şehirde. Okey Felix, okey Felix. Oo. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir saniye, bir dakika. <laughs> Öyle öyle hemen yok. Şey hoşuma gitti. Yani bu sahnenin e, bir C G I olmaması gerçek, yani gerçek bir sahne çok belli. Bak şurası, şuraya mı zoomluyor sonra? Aynen. Hoşuma gitti. Çok doğal hissettiriyor. İyi başladık, iyi başladık. Felix e, iyi bir ıslık çalıyor. Ben de iyi ıslık çalarım. Devam. Burası Seul. Bir sürü mucize burada hayat olur. Okey Hyunjin. Oo. Yine aynı şekilde. Yani şuranın e, gerçek olması güzel hissettiriyor. Hatta şu patlama da gerçek büyük ihtimalle. Çok iyi. Ayna kırıldı. Aynanın arkasından farklı zamanlara ait adamlar çıktı. Neyse çok durdurmayayım arkadaşlar. Devam edelim. Daha organik tepki verelim. Okey, okey. Han, Han'ın rapine bayılıyorum ya. Ver coşkuyu. Oğlum tekme bayağı hava bükücü gibi tekme attı. Woo. Abi Seungmin'in saçları çok güzel olmuş ya. Bu arada bu, bu arka plan tabii ki burası artık C G I tabii ama yapacak bir şey yok artık. Ama Seungmin'in saçları çok güzel. Sesi de çok güzel zaten. <clears throat> Pekala. Felix tam şey ya. Tam flörtöz ya. Tam bak şu danslar falan çok playful. Yalnız arkada polisler falan var. Polis miydi onlar? Pekala. Oo. Bir şey, bir şey dikkatimi çekti. Yansımasına bakıyor. Burası şey mi? Su- suyun içi mi yani? Su, su damlasının içine mi bakıyorlar acaba? Enteresan. Şey hoşuma gitti. <laughs> Çok beğendim nakaratı ya. Çok hoşuma gitti. Güzel. Tam o Stray Kids sokak çocuğu hissiyatını veriyor. Koreografi falan da çok güzel. Lan ne oluyor? Okey.
특집 작업실은 안 부러워 특실 득실거려 독보적인 특징.
Okey Changbin. Abi bir anda doksanların hip hop'una geçtik. Bayağı iyi, bayağı iyi. Burayı bir daha izlemem lazım. Burayı bir daha izlemem lazım. Öyle yok, öyle yok. Oo, duvarlar, bütün sahne böyle havadan iniyor. Abi transition'lar süper ya. Yani bayıldım. Geçişlere bayıldım.
특기 내 집처럼 드나들지
Ya suratımıza tekme atmasaydın iyiydi Changbin.
안 부러워 특실 득실 득실거려 독보적인 특징. 두리번 두리번 어중떠중 번쩍번쩍 빛나는 것들만 보면 달려버리시 너너 빛나는 것
Oo! Abi Han'ın Han favori üyem olabilir ya gruptaki. Rap'ini çok seviyorum ya. Şuradaki flow'un güzelliğine baksanız arkadaşlar.
득실거려 독보적인 특징.
Tam burası.
어중떠중 겸겸 보면 애들이 번쩍번쩍 빛나는
Tırpat tırpat. Çok iyi.
빛나는 것 쪽이보다 빛나는 쪽이 되는 게 훨씬 폼잡기 편해. Shine like a diamond,
Güzel. Bir kaçış mı var? Bizler S sınıfıyız. Aynen öyle. <laughs> Seungmin ne yapıyorsun? <laughs> Abi arkanda bir sürü olay, bir etrafına bak ya. İşin gücün dansta yani. Öyle olmaz, öyle olmaz. Ahtapotlar falan var. Bir şey var orada. Oo. Şuradaki arkadaki ateşler de büyük ihtimalle e, gerçek. Bir de şu arkadaki tipler neymiş ya böyle? Bayağı tarikat gibi giydirmişler hepsini. Oo! Abi bu geçişlerin güzelliği güzel. Nakarat çok iyi. Koreografiyi çok sevdim ya. O böyle Wake up poncho, wake up poncho yaparken. Klasını T. Güzel.
Feel like the brightest star 빛이 쏟아지는 밤
Ya, duygusal bir sahneye geçtik. Okey. Güzel, buradaki surat ifadesi hoşuma gitti. Tam şu sonda. Güzel.
떨어지지 않고 한자리에서 거뜬하게 stay hey yeah. 빛날 광의 사람엔 그게 바로 우리 소개말 We're special, yeah.
Oo! <laughs> Güzel.
광의 사람은 그게 바로
Bir anda ne oldu? Zaman mı durdu burada?
우리 소개말 We're special,
Oo! Kafayı çevirdiğinde ekran da döndü.
yeah. Stray Kids 내 뒤에 팀은 특수부대 스테이지 위 그 자체로 이건 특별 무대 관중들은 따로 필요 없지 축제 절대 따위 필요 없이 꽃빛 불 특별 무대 관중들은 따로 필요 없지 축제 절대 따위 필요 없이 꽃빛 불때 Limited edition 특이한 건 특별해져 투명하면 분명하게 바꿔 거듭돼서 you 눈에 띄는 tension 모두 객석 글자 하나가 돼 여기 모든 것을 밝혀 Counting stars.
Bir operasyon gerçekleşiyor. Dostum, arkada olaylar dönüyor. Bir şey yap, bir, bir etki et olaya. Okey. Ekip toplanıyor beyler. Oo! <laughs> Oğlum o neydi? Neyse, sakin. Oo.
빛이 번져 더욱 빛나.
Abi şu, şu kısım.
객석 글자 하나가 돼 여기 모든 것을 밝혀
Let's go Eugene. Uf. Oo. Uf.
가 돼 여기 모든 것을 밝혀.
Kanca mı atıyor? Spider-Man. Uf. Şeye bayıldım ya. Arkadaki beat'in güzelliği. Hani falan diye giden bir beat. Ve arkada o patlamalar falan. Muhteşem bir sahne. Muhteşem bir sahne. Bayıldım bu son kısmına ya. Yani bağımlısı oldum resmen ya. Tamam, son bir kez, son bir kez izliyoruz. Araba patlıyor. Uf. Engine, let's go. Kapanış harika olmuş ya. Dur, devam var mı? Biraz daha bekleyelim. Arkadaşlar aşırı iyiydi. Özellikle transition'lar, kostümler, ortamlar, bir de çok fazla şey oldu. Yani şu bir noktada böyle hip hop hip hop'a geçtik. Tam şurada. <laughs> Sonra tekrardan normale döndü falan. Ahtapotlar falan. Abi çok fazla şey oldu. Şurada yine bir e, bir anda yavaşladı şarkı. Yani böyle şarkı içinde şarkılar var. Bir anda işte slow bir part geliyor, hip hop bir part geliyor. Ama hepsi aslında bir bütün olmayı da başarmış yani. Çünkü geçişler, yani İngilizcesi transition'lar o kadar iyi ki hissettirmiyor size yani. Yani böyle sahneler birbirinden kopuk hissettirmiyor. Hepsi bir bütünmüş gibi hissettiriyor. Çok başarılı gerçekten yani.
Şurası özellikle ikisi ayrılıyor ve arkadan yavaş yavaş geliyor. <laughs> Ve kancayla ekranı çekiyor. Mükemmel. Woo! O surat ifadesi falan. Ve ahtapotları da dans ederek mi yeniyorlar? Hiç fikrim yok. <laughs> Class'inity. Stray Kids gerçekten çok farklı bir grup. Hiç kimseye benzemiyorlar. Ee, şarkıyı aşırı beğendim. Evet, reaksiyonumuzun sonuna geldik. Ee, bu şekildeydi. Bu kadar beğeneceğimi tahmin etmiyordum. Ee, gerçekten yani çok farklılar. Kesinlikle. Özellikle Company de yani bu e, editleri yapan şirket çok başarılı. Ee, umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Ee, yeni Stray Kids e, videoları istiyorsanız, tepkileri istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Müzikle kalın.